Türkiye ve Dünya'da Lisanslı Depoculuk ve Hububat Piyasaları Kongresi Antalya'da gerçekleştirildi. Kongrenin açılışına Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Ticaret Bakan Yardımcısı Volkan Ağar, Antalya Valisi Hulusi Şahin, AK Parti Antalya Milletvekilleri Kemal Çelik, Tuğba Vural Çokal, Lisanslı Depo Şirketleri Derneği Başkanı Serdar Genç katıldı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, bakanlık olarak tohumdan çatala gıdanın her alanında olduklarını söyledi. Yumaklı, vatandaşlarımızın ve ülkemize gelen turistlerin gıda ihtiyaçlarını sorunsuz karşılıyoruz. Bunun yanı sıra 31 milyar dolardan fazla ihracat yapıyoruz. Önceki gün yayımlanan 2025 yılı yatırım programına göre de 356 proje için 164 milyar lira yatırım yapacağız dedi. Yumaklı, Türkiye'de bitkisel ürünler arasında en fazla ekim alanına sahip ürün grubunun hububat olduğunu vurguladı.
Tarımsal hasılada Avrupa'da birinci sıradayız. Dünyada 9. sıradayız. Bu başarı bu sektörün bütün dinamiklerine, sürecin içerisinde nerede yer alıyorlarsa onlara ait. Ben huzurlarınızda bütün sektörü bu başarılarından dolayı, ülke olarak yaşattıkları gururdan dolayı tebrik ediyorum ve sizlerin nezdinde onların gelecekteki başarılarına hep birlikte şahitlik etmeyi diliyorum.